Dostum bizim hapishane neredeydi? Ya dışarıda bir yerdeydi, ne bileyim, arabayı sen sürdün ben sürmedim ki. Şimdi tekrardan aynı mekana geldik. Burada bol bol hırsız var. Şunlardan birini kap mavi. Şunu seçtim. Gel buraya.
Ya kardeşim bırakın beni, alt tarafı banka soydum diyorum. Benim suçum ne?
Yani umarım iyi para kazandırırsın bize çünkü tüm parayı sana verdik. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hırsız bulacaksın sen.
Ay o ne be, korkarım ben.
Söyle bakalım senin suçun neydi?
BİM'e A101 poşetiyle girdim.
Dostum en az 30 yıl yersin. Hayır bu ortalıkta böyle artist artist yürüyor, bir şey de yapmıyor ki. Ne yapıyor bu?
Ay şekerim çok sıkıldım ben ya, bu ne?
Bir an önce bir sürü hırsız toplamamız lazım yoksa iflas edeceğiz. İflas etmemiz az kaldı zaten. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta My Prison oynayacağız. Hızlı bir şekilde oyunumuza giriş yapalım. Şimdi oyunumuza girdik, bizi böyle bir şey karşıladı. Kendi sanırım hapishanemizi seçeceğiz burada. Artıya bastık ve kurduk. Evet. Hemen de kuruldu yani, sıfırdan başlamadık. Küçükten de olsa bir şey verdiler bize. Şimdi buraya git diyor, bu adamla konuşacağız. Dayı selamun aleyküm. Dayı diyor ki istiyorsan sana oyunun nasıl oynanacağını gösterebilirim. Gerek yok. Biz zaten bu oyunların kralıyız. Nerede ne yapacağımızı bence biliyoruz. Yani umarım biliyoruzdur, değil mi Mavi? Ha dostum sıkıntı olmaz, her şeyi hallederiz biz, sen bana güven. Kesinlikle Mavi haklı. Şimdi ne yapacağız? Ben ne bileyim. <laughs> Hani biliyordun? Ben de sen biliyorsun sanmıştım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, yani yapacak bir şeyler buluruz bence. Burada arabamız var. Şimdi biz hapishane kurduysak yapmamız gereken buraya suçlu doldurmak değil mi? Evet, ben suçlu olayım mı? Hayır, sen suçlu olamazsın çünkü sen buranın görevlisisin. Kim suçlu olacak o zaman, bu dayı olsun.
Ben ne yaptım ki?
Tamam Mavi tamam, sakince de şimdi arabaya atla ve suçlu bul getir buraya. Tamam tamam. Gidelim bakalım ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Aa bak bu birazcık gelişmiş, kendine polis falan tutmuş. Vay. Biz ondan daha çok gelişeceğiz, güven bana. İnşallah. Şimdi burada kendimize suçlu bulmamız gerekebilir ama çevrede kimse yok ki, kimse suç işlemiyor. Burası gayet korunaklı bir şehir bence. Dur dur, burası köy, şehir merkezinde kesin suçlu vardır. Şu an saat gecenin 1.30'u, yani tam suç yapmalık bir saat aslında. Kimse niye suç yapmıyor ki? Merhaba, kimse var mı burada? Banka soyan suçlular falan. Aha suçlular geldi. Mavi yakala birini. Tamam tutukluyorum tutukluyorum. Aha kaptım. Şimdi kaptık bunu, sanırım geri götüreceğiz de. Böyle teker teker mi götüreceğiz biz bunları ya? Ve bunu tutarken oturamıyormuşuz. Biz bunu nasıl göndereceğiz o zaman? Yürüyerek mi göndereceğiz gerçekten ya? Şuna basarsam ne olur? Aa bıraktık. Bir tane daha yakala mavi. Bir tane daha yakalıyorum. Ablacım gel, yakaladım seni. Şimdi anladığım kadarıyla suçluyu tuttuğumuz zaman arabaya binemiyoruz. Yani yürüyerek gideceğiz ve gidelim o zaman, ne yapacağız? Umarım yanlış anlamışımdır. Dostum bizim hapishane neredeydi? Ya dışarıda bir yerdeydi, ne bileyim, arabayı sen sürdün ben sürmedim ki. Bizim hapishane bu muydu ya? Bakalım. Aynen. Roblox TV hapishanesi diyor. Şimdi sok bakalım suçluyu, ne olacak? Aç şuradan kapıyı. Bunu buraya meydana bırakacağız mı? Yok, buraya sokacağız. Sokalım mı buraya? Herhangi bir tuşa basmam gerekiyor mu ya? Şuna mı basacağım acaba? Ama var ya, buna bastığım zaman suçlu kaybolursa bütün emek boşa gider. Heh tamam.
He, buraya kadar getireceğiz, ondan sonra yapacağız. Anladım ben, anladım. Olayı çözdüm de. Keşke arabayla beraber götürebilsek. Kapıyı kapat ya, niye açık bırakıyorsun?
Ben burayı çok sevdim. Bedava yatak verdiniz bana. Ben kaçmam ki buradan.
Peki tamam. Şimdi paramız hala sıfır ama ben nasıl para kazanacağım bunlardan? Aa, burada telefon var, birini arayabilir miyim? Kimi arayacaksın ki? İyi ara bakalım. Telefonum çalıyor, bir dakika. Efendim? Aa, dostum söyledi, videoya like atıp kanalımıza abone olsunlar. Ha doğru, ben unuttum galiba. Arkadaşlar bu arada video like atıp kanalımıza abone olursanız Mavi ile bana çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Hadi şimdi birazcık daha suçlu yakalayalım. 10 dolarımız oldu bile. Bizim araba da gitti. Tamam, R'ye bastım, yeni arabayı çağırdım. Şimdi birazcık hırsız toplayıp para kazanma zamanı. Bu arada hırsızlar bize para kazandırıyor. Nasıl kazandırıyor bilmiyorum. Yani bizim adımıza hırsızlık falan mı yapıyorlar? Vay be, bu iyi fikirmiş. Şimdi tekrardan aynı mekana geldik. Burada bol bol hırsız var. Şunlardan birini kapma abi. Şunu seçtim. Gel buraya.
Ya kardeşim bırakın beni, alt tarafı banka soydum diyorum. Benim suçum ne?
Bu arada yukarıda bankaya uçak girmiş. Şimdi ben bunu direkt buradan bıraktığım zaman galiba hapishaneye gitmiyor bu. Hapishanenin içine kadar götürmem lazım. O yüzden bir tane daha birini seçmemiz lazım. Şöyle bunu da seçtik mi seçemedik. Yürüyor çünkü bunlar. Dur, önüne geç, önünden seçmeye başlarsam tamam. Şimdi olacak gibi. Yine olmadı. Bunlar fazla hızlı gidiyor. Dur dur, kap birini mavi hadi. Tamam, yakaladım. Şimdi tekrardan hapishaneye tıpış tıpış yürüme zamanı. Şimdi biz diğer hırsızı getirene kadar diğer hırsız bize 40 dolar kazandırmış. Acaba bütün hırsızlar aynı parayı mı veriyor? O da önemli. Bunu da şöyle bunun yanına koyabilir miyiz? Neyse, ayrı ayrı takılsınlar. Bunu da buraya bıraktık, tamam. Gitme, nereye gidiyorsun? Vay, iki tane kadın bir araya gelince ne yapar? Ben de bilmiyorum. Bakalım ne yapıyorlarmış. Sanırım duş almaya çalışıyor, çıksak iyi olacak. Bu hemen yemeği kaptı valla. Şimdi şuradan market var ama bu Robux marketi. Normal market nerede? Ona bir bakalım neler alabiliriz. He, şimdi buradan bak, işçi alabiliyoruz. Alamıyor muyuz? Almamız lazım. <laughs> Şuradan bir neler alabileceğime bakıyorum ama yani her şey çok pahalı. Ben polisleri nereden alacağım bu arada ya? Adam almıştı, ben de almak istiyorum polis. Şu mu? He tamam, workers var burada. Bize 50 dolardan fazla para kazandırır mı ki bu ya? Aldım, 10 dolar paramız kaldı. Yani umarım iyi para kazandırırsın bize, çünkü tüm parayı sana verdik. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hırsız bulacaksın sen.
Ay o ne be, korkarım ben.
He dostum, sanırım işine başa kaldı. Kesinlikle öyle gözüküyor. Mavi çağır arabayı, gidiyoruz. Drift yapalım mı biraz? Hoppa. <laughs> Mavi, bizim görevimiz zaten drift yapanlara ceza kesmek. Ha doğru. Şimdi şuralardan da birkaç tane hırsız toplayalım. Atla arabadan. Gel gel. Şu bacon alalım bence. Kaptım seni, gidiyoruz. Söyle bakalım senin suçun neydi?
BİM'e A101 poşetiyle girdim.
Dostum en az 30 yıl yersin. Sonunda bir tane erkek de koyabildik hapishanemize. Hayırlı uğurlu olsun.
Selam kızlar.
Bu ablamız hapishaneye girince kendinde köklü değişiklikler yapmaya karar vermiş ve spora başladı. Fena basıyor. Bu arada yerlere çöp atmış birileri. Bunları da mı biz toplayacağız? Para falan versin bari. Yani kendi hapishanemizde çöp topladığımız için kim bize para versin bilmiyorum ama. Ha, bundan bak bizden 5 dolar 5 dolar kesiyor bu. Hayır, bu ortalıkta böyle artist artist yürüyor. Bir şey de yapmıyor ki. Ne yapıyor bu?
Ay şekerim çok sıkıldım ben ya, bu ne?
Bizim çok çalışmamız lazım. En iyisi bayağı bir hırsız dolduralım burayı. Bu arada buraya suçlu getiriyordum ve şunu gördüm. Bakın buradan tünel kazmaya çalışıyorlar. Sizi gidi siziler. Bir de benim önümde yapıyor. Şuna bak. Bu ne terbiyesizlik. Ya yapma yapma. Böyle hırsızlık mı olur? Bir adam göz göre göre kaçmaya çalışıyor. Tamam, bunu da doldurduk. Kaçamazsınız kardeşim. Sizi 2 saat boyunca tutup getiriyorum buraya. Terbiyesizlik yapmayın. Şuna bak ya, çöp topluyorum. Heh, oturun kaynaşın. Bir dahaki soygunda ne yapacağınızı falan planlayın ya da planlamayın ya, boş verin. Bir dakika ya, ben buraya ne kadar çok insan toplarsam o kadar çok birlikte çalışıp tünel kazarlar. Ne yapacağım ben? Ya bu polis ne işe yarıyor? Sen ne işe yarıyorsun sen? Adam gözünün önünde tünel kazıyor. Nereye gidiyorsun? Sen de mi kaçacaksın bunlarla beraber? Hepsi tünel kazıyor. Hepsi. Bu böyle olmayacak. Şunları toplayayım, bir 125 dolarımız birikmiş. Bir tane daha mı işçi alsak ya? Ama ya diğeri de bunun gibi çıkarsa. Bir de yemeği beğenmemiş, yere dökmüş. Tamam, hemen bir tane daha bizim işçi kiralamamız lazım. Bu neymiş? Janitor. Bu kadar paramız var. Bu kadar paramız... Bunlar neymiş? Bu kadar paramız yok. Temizlikçi. Ha, bu tünelleri falan dolduruyor da bunlar çok pahalı ya. Şimdi şef mi alsak ki? Bir tane daha mı guard alsak? Bunu alalım. Ama ben guard'ın ne işe yaradığını anlamadım. Bir dakika, oyunda kodlar varmış. Hemen internetten oyunda kod var mı yok mu bakayım. Belki birazcık para verir de işçi tutarız. Evet, şimdi sanırım iki tane kod bulmayı başardım. Yani çalışıyor mu bilmiyorum ama bir deneyeceğim. İlki buymuş. Evet, 350 dolar veriyor, iyi. İkincisi de tweet yaz diyor. 400 dolar vereceğim diyor ve verdi, güzel. Şu an 890'ımız var. Şimdi bundan ne almalıyım? Dur, burası değil, geri gel geri gel. Ha, hapishanemize isim vermemişiz. Ne yazsak ne yazsak ne yazsak. Silivri soğuk tur. Oldu mu? He, olmadı, neyse. Dur, kazma kazma, polisle işbirliği yapıyor bunlar. Bayrak dikiyor bir de. Dikkat çekmesin diye mi dikiyorsunuz bunu anlamadım ama daha çok dikkat çekiyor bence. Bu böyle olmayacak. Bizim bir tane tamirci almamız lazım ki şu boşlukları doldursun. Şu neymiş? Ha, diğerlerinin şeyi tamam. Ben bir tane şundan aldım, 550 dolar verdim. Çok para verdim sana. Bir tane de şef mi alsam? Hayır, ben niye hırsızlar daha iyi yemek yesin diye şef alıyorum ki? Ben yemiyorum zaten yemeği. Al gitsin. Şu an şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla işçi aldık. İşçilere saatte 45 dolar ödeme yapıyoruz. Ama bizim saatlik kazancımız 20 dolar. Yani her saat 25 dolar kaybediyoruz. Yani bu böyle olmayacak. Birazcık daha hırsız toplamamız lazım buraya. Kapıyı kapatın, kapatın şu kapıyı, kapatın. Kaçacak adamlar.
Bir an önce bir sürü hırsız toplamamız lazım, yoksa iflas edeceğiz.
İflas etmemiz az kaldı zaten. Şu an sağ üstte diyor ki 3 tane mahkum var. İyi de ben 5 tane falan toplamıştım. Ne oldu ki onlara? 2 tane nereye kaçtı?
Belki cezaları bitmiştir.
Yo, ceza falan bitmiyor, öyle bir şey yok. Bana ne? Para kazandıracaklar daha bana. Bak adamlar burada duş alma bahanesiyle tünel kazıyor. Sen ne yapıyorsun? Tünel oradan mı kazılıyor? Buradan kazılıyor. Bak adam kaçtı. Gidiyor gidiyor, tutsana şunları. Aha vallahi kaçtı. Ya sen nasıl bir işçisin ya? Bu işler niye bir işe yaramıyor ki? Ben hırsız toplamaya gidiyorum. Geldiğimde içeridekiler kaçmış oluyor.
Bunlar benden bile kötü işçi.
Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu galiba. Bu adam diyor ki benim yatacak yerim yok diyor. Yatak yetersizliği var burada diyor. Sizi şikayet edeceğim diyor polise. Ama bir sıkıntı var, biz de polisiz. Her neyse, şimdi şuradan bir yatak döşek bir şey almamız lazım bunları ama nereden ne alabiliriz? Zaten rahat bir şey olmasına gerek yok. En ucuz hangisi? Duvar yatağı tabii ki ya. Ya da ranza.
Ranzalar pahalı ama. Duvar yatağı alalım da tabii bunu ortalığa koyamayız. Dur. Bunu kapatalım önce, tamam. Gir şuranın içine. Bir tane duvar yatağı. Aç şimdi şurayı. He. Ha, tamam, buradayken ileri geri yapabiliyormuşuz. Sıkıntı yok. Duvar yatağı koyalım ya, aynen. Bunu al. Şöyle yukarı taşımamız lazım ama nasıl yukarı doğru taşıyacağım ki ben bunu? Şöyle yapsam. Tamam, böyle yapayım. Hepsine bir tane duvar yatağı koyalım. Dediğimiz gibi yani konforun bir önemi yok çünkü bunlar zaten suçlu. Rahat etmesinler, bana ne? Başka başka koyabileceğimiz bir şey var mı ki ya? Tuvalet mi koysak? Bir dakika, burada tuvalet var mı? Ha, içeride var. He tamam. Duş da almaya gerek yok. Yemek masası. Hiç hiç gerek yok. Çöpü zaten almayacağım. Çöp koyuyorum. Çöplerini yine yere atıyorlar. Ben temizliyorum. Ve zaten pahalı çöp. He, şimdi bunlara kafa dağıtmalık bir şey koysam mı? Su da koyalım ama ya, adamlar susuz kalmasın da su koyacak param yok. Doğru, nasıl koyacağım ki? Yani benim şu an buradaki şeyleri alacak param <laughs> zaten yok. Aa, kamera. Bir dakika ya, bende kamera yok mu? Hemen kamera koymam lazım bu arada. Kamerayı nereye koyabiliyoruz? Şu köşeye koy bir tane. Bir tane de şu köşeye koy. Çok iyi ya, kamera ya tabii ki. Kapat şimdi burayı. Aha, artık kaçamazsınız. Böyle mışıl mışıl tıkış tıkış uyuyun işte. Biz hırsız toplamaya devam edelim. Yani şu an dükkanı ucu ucuna falan döndürüyoruz. Eksi 5 dolarımız var şu an. İflas edeceğiz.
Ha dostum, iflas edeceğiz.
Neyse ki 60 dolar geldi. Şu an her saat 15 dolar falan kazanıyoruz.
2 saattir oynuyoruz, saatte 15 dolar mı kazanıyoruz yani?
Ne yapayım? Ne yapayım? Çok yavaş çalışıyorsun.
Gençler gelin bakalım buraya. Hapishanemize hırsız lazım.
Bunları yakalamak gerçekten zor bu arada. Oldukları yerde durmuyorlar ya. İptal oluyor sürekli. Peşlerinden koşuyorum. Şimdi bir risk alacağım. Bir de buradayken bassam acaba... Ha, buradayken de gidiyor. İyi. Ha, bir dakika, kaçıyor. Ya kaçıyor mu bu? Dur bakayım, kendi ayaklarıyla hapishaneye gidecek mi? Ha, gitmedi. Harbiden <laughs> kaçıyor. Ben niye onu orada bıraktım ya? Mavi koş, yakala şunu.
Dostum niye onu orada bırakıyorsun ki? Kaçar tabi.
Tamam dur. Oturayım şuraya. Arabaya bin. Git peşinden, kaybetme onu, kaybetme. Aha, nereye gitti o adam? Vallahi kayboldu. Mavi vallahi kayboldu. Bizim niye bir anda 10 tane şeyimiz oldu, hırsızımız? Bir tane gitti, 4 tane geri geldi, anlamadım. Bu adam ne burada? Yakalayabiliyor muyuz bunu?
Bu yandaki hapishanenin temizlikçisi.
Sen de gel abi ya, eksiğimiz var. Aha, eksi 3 dolarımız var şu an. Mavi hırsız yakala çabuk.
İflas edeceğiz, iflas edeceğiz.
6 tane hırsız kaldı içeride. Bir anda 4 tane gitti. Ne oldu? Hayır, benim gardiyanlar niye hırsızın peşinden koşmuyor ki? 2 adım azaltayım diye öteden bıraktım. Adam <laughs> kaçtı gitti ya. Şimdi bir tane daha yakaladık ama ben denemek istiyorum. Yani bir hırsız kaçınca acaba yanına başka hırsızlar bulup geri mi dönüyor? Niye bizim 10 tane hırsızımız oldu ki bir anda? Ama işimi garantiye alacağım. Bunu kapıya yakın bir yerde bırakacağım. Şimdi koçum, seni ben şöyle köşede bıraksam. Gitme, nereye gidiyorsun? Nereye <laughs> gidiyorsun? Yakalayamıyoruz daha. Bizden daha hızlı koşuyor.
Ya neden yine bırakıyorsun adamı? Bırakmasana.
Denemde onaylandı. Boşu boşuna çalıştık 2 seferdir. Bir dahakini içeride bırakacağım ama dışarıda bırakmak yok. Hayır yani adam kaçtıktan sonra bir daha tutamıyorsunuz da, öyle bir şey var. Ya biz bu kadını zaten daha önce tutuklamamış mıydık? Kaçmış mı bu?
Ya yok ben kaçmadım ya. Gezinmeye Çıkmıştım sadece. Geri gelecektim sonra gerçekten.
Ablanın canı sıkılmış da gezinmeye çıkmış, öyle söylüyor. Öyle şey mi olur mavi, at içeri. Şu anda içeride baya baya insanlar var. Çalışanlarla bizle beraber 10 kişiden fazla falan yani. Tuvalet istiyorlar. Tuvaletlerin hepsi boşta. Polis sen ne yapıyorsun orada? Çık oradan dışarı ya. Vay, yatağın altına tünel kazmışlar, şuraya <laughs> bakın. Şimdi birazcık hapishaneyi büyütsek mi, ne yapsak? Metal dedektör kapısı. Ona da paramız yetmiyor. Hiçbir şeye paramız yetmiyor bizim. Şimdi bunlar tuvalet tuvalet diye tutturuyorlar. Tamam, veriyorum size tuvalet. Bekleyin. Bekleyin, sakin olun. Birkaç saniye verin bana. Alın size tuvalet. Al. Al sana tuvalet. Oldu mu? Yerim yok kardeşim, ne yapayım? Alın burada yapın ne yapıyorsanız şimdi. Hani tuvalet tuvalet dediler, gidip yapmıyorlar da. Aha, adamın biri kaçtı az önce. Gerçekten boşuna para veriyoruz biz işçilere. Gerçekten boşuna veriyoruz ya. Bu ne ya? Şu anda maviye çok benzeyen birini tutukladım abi. Bu çocuğu bana çok benzemekten dolayı tutukluyorum. Bir tane mavi olabilir. Ya ben giderken 8 tane şey vardı. Şu adamı koyduğumuz gibi tünelden geri kaçtı. Bu ne? <laughs> Ya bu ne kadar saçma bir oyun. Az önce gördünüz mü? Adamı koyduğum gibi tünelden geri kaçtı. Allah'tan da o kadar işçi tuttuk yani. Böyle olmayacak. Ben 2 tane daha polis memuru kiralıyorum. Bakın burada diyor ki kaçma tünellerini bulurlar diyorlar. Yani hiç öyleymiş gibi gözükmüyor bu arada. Ve muhtemelen şu an elde edeceğim gelir işçilerin maaşını karşılamayacak. Bizim hapishane orada değil kardeşim. Burada burada gel. <laughs> Ağlamak istiyorum. Hayır yani neyi yanlış yaptığımı da anlamadım. Nerede hata yapıyorum ki? Ne zamandan beri oyun oynuyorum hala gelişemedim. Ben yakalıyorum, onlar kaçıyor. Ben bir getiriyorum, bunlar içeriden 2 tane kaçıyor. Bakın şunu aldık tünelleri kapatsın diye. Kapatmaya ne gerek var? Adamlar o kadar uğraşmış diyor. Polise bak polise, bana masa lazım diyor. Ne yapacaksa masayı hadi alalım. 10 dolara da masa yoktur muhtemelen ama onu da alamıyoruz. Para yok. İçeride hırsızdan çok polis var. Tekrardan arabaya atlayalım, gidelim bakalım merkeze. Birkaç tane suçlu bulalım. Ama bizim bu suçluları arabaya koyabilmemiz lazım ya. Böyle yürüyerek saçma. Muhtemelen onlar arabanın yanında bıraktığımız zaman arabaya otomatikman biniyorlardır umarım diye düşünüyorum. Hatta direkt arabanın içindeyken tutuklayabiliyor muyuz acaba ya? Yok, o zor birazcık ama. Dur bakayım. Bir gelir misiniz hırsız hanımefendi? Bir şey denemem lazım. Tamam. Şimdi burada bırakırsam bunu. Aa. He, arabanın yanına getirince şey çıkıyor orada. Arabanın içine koy çıkıyor. Ben şimdi yeni gördüm onu. Bak bak gel şimdi. Aa, bir tane daha polis geldi. E'ye bastığınız zaman bunu arkaya oturtuyorsunuz. Siz de oturuyorsunuz sonra. Bu kim? Bunun arabası büyük. Aynı anda 3 tane koyabiliyor. Bak bu iyiymiş. Keşke biz de ondan alsaydık. Kaç para ki o? Tamam, şimdi indiğimiz zaman bunu nasıl geri alacağız? Tamam, E'ye basılı tut. Bunu burada bırak. Harika. Ama bizim bir diğer arabaya bakmamız lazım. Diğer araba kaç para büyük? 3000 mi? 3000'i toplayamam ki. 3000 çok büyük para. Yani saatte 10 dolar kazanan bir hapishane için 3000 çok fazla bence.
Arkadaşlar ben vazgeçtim hapishanecilik işinden. Bu iş çok zararlı bir iş. Saatlerdir oynuyorum, param artmıyor. Ben arttırıyorum, işçilere maaşını ödüyorum. O sırada içeridekiler dışarı kaçıyor, benim gelirim düşüyor. Ben kısır döngüye girdim böyle. Hayır, oyunu bari birazcık kolay yapsınlar kardeşim. Şu fiyatlandırmalara bakar mısınız? Türkiye'nin ekonomisi bu kadar kötü değil. Ben saatte 10 dolar 20 dolar kazanıp nasıl şu 10 bin dolarlık arabayı alayım? İflas ettik arkadaşlar, beceremedik.
Nerede yanlış yaptık ki, ne oldu ki?
Hapishanecilik işine girerek bence yanlış yaptık. Girmeseydik çok daha iyi olabilirdi bence.
Roblox TV hapishaneleri, Roblox'un en iyi hapishaneleri. Böyle bir slogan yapsaydık belki en başından bu kadar kötü olmazdık.
Hiç sanmıyorum. Ya arkadaşlar şaka bir yana gördüğünüz gibi oyun o kadar zor ki para kasılmıyor oyunda. Ya da ben bir yerlerde yanlış yapıyorum. Yaptığım yanlışı lütfen bana yorumlarda söyleyin. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.